Bugün her zaman olduğu gibi yine göç ediyorum. Tekrardan Amerika'ya ilk geldiğim yere, yani Chicago'ya. Duygu yüklüyüm şu anda bir miktar. Buraya geldikten sonra da sevdiğimiz insanlar oldu. Bizi seven insanlar oldu. Güzel bir 10 ay geçirdim. Şimdi tekrardan Chicago'ya geri dönüyorum. Çünkü çalışacağım şirket orada. Umarım güzel şeyler olur. Şimdi yola çıkıyorum. 10'a 51 geçe orada olacağım. 12 saat 12 dakika süreceğini gösteriyor. Arabayı gördüğünüz gibi fullledim. Önü bile full. Koskoca evi arabaya sığdırdım. Koltukları yatırdım. Bu şekilde. Yola çıkacağız. Umarım kazasız belasız bir yolculuk olur. Oraya gittikten sonra gelişmeleri aktaracağım. Umarım güzel olur. Bakalım yolda neler olacak. Yolda da ufak ufak böyle sohbet videoları çekeceğim. Neler hissediyorum, tırcılık nasıl gidiyor, zorlukları ne, güzellikleri ne, hepsinden ufak ufak bahsedeceğim. Tıra çıktıktan sonra zaten detaylı detaylı en ince ayrıntısına kadar her şeyi aktarıyor olacağım. Bakalım neler olacak. Heyecanla bekliyorum ben de sizin gibi. İzlemeye devam edin. Ve takip edip kanala abone olmayı unutmayın. Artık düzenli bir şekilde haftada en az 3 sefer olacak şekilde video paylaşacağım. Hep birlikte göreceğiz bakalım neler olacak. Bay bay. Yola çıkıyorum ben. Kendinize iyi bakın. Evet.
Selam arkadaşlar, ben Mustafa YILDIZ. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalıma aynen öyle. Onu o videonun ilerleyen dakikalarında şey yapsaydın. <laughs> Evet, bugün Barış'ı misafir olarak ağırlıyorum arabamda. <laughs> Barış, neler söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar, Mustafa'yı takip edin, videoyu beğenin, arkadaşlarınıza gönderin, paylaşın.
Duydunuz.
Bol bol yorum yapın. Amerika hakkında merak ettiğiniz şeyleri sorun.
Güzel yorum yapın ama.
Güzel yorum yapın, küfür etmeyin, argo konuşmayın. Hepinizin belasını severim.
Aynen öyle. <laughs>